Kürşat ne arama oralarda?
Mantar.
Bulabildin mi?
Buldum, ceplerim dolu.
Kürşat Kızılca Dağları'nda mantar arıyor. Şey, dölemen arıyor. Kuzu göbeği.
Döl dölemen mi?
Bizde dölemen derler.
Kuzu göbeği ederiz biz.
Ha, kuzu, normalde kuzu göbeği tabii.
Kuzu göbeği arıyoruz ama bulabildiğimiz söylenemez. Niye? Çünkü olmayabilir. Belki de yoktur.
Bulacağız inşallah ya. Şöyle bir gezelim bakalım.
Sen bizi hep misafir dağına mı getiriyorsun acaba?
Kürşat buradan eli boş dönmeyiz herhalde ya.
Bakalım mı? Şu anda
<laughs> Elimiz boş.
elimiz boş.
<laughs>
<laughs> Bak. Yani abi.
Var mı oralarda?
Şu ağacı gördün mü? Ne güzel ya.
Ha, ben bir tane gördüm sanki yukarıda.
He? Ağacıyla birlikte fotoğrafını çeksin abi şöyle.
Şu anda video çekiyorum Kürşat. Nasıl buldun ağacı? Bunlardan buralarda yüzlerce binlerce var ha. Evet, Kürşat şu anda yoruldu.
Yorulmadım ya.
Yorulmadın. Hadi gidelim o zaman.
Ağaçla sevişiyorum.
<laughs>
Ağaç.
Evet, Kürşat eli cebinde kuzu göbeği arıyor. Öyle kuzu göbeği bulunmaz.
Ne yapayım? Elleri şey mi yapayım? Dört ayağımı üzerinde derken.
Maşallah güzel ormanlarımız var ya. Çok güzel.
Ulan nasıl hastaymışım ben ya? Vallahi.
Bugün öğleden sonra hava düzelecek inşallah ya.
He?
Bugün öğleden sonra hava düzeliyor. Dün çok güzel yağmış buralara.
Niye ya?
Yani ortam mevcut kuzu göbeği için.
Evde yataymışım daha iyi.
Ama bir tane bulamadık da.
Boşuna geldim buraya. Mantar var, mantar yok. Hadi okey.